Hepinize merhaba. Spore'un bir sonraki bölümünde bir aradayız. Belki fark etmişsinizdir, bazı yeniliklerimiz var. Kanatlar gibi. Bildiğiniz gibi son bölüm ölmüştük ve oyun ekran kararmıştı. Bizi uykuya yatırmıştı bir nevi. <coughs> Bir nevi uykuya yatırmıştı ve orada kalmıştık ne yazık ki. Ben de buraya kadar gelirken etrafa biraz daha bakarak geldim ve kanat bulduk. Hatta bir gelişmişi de var şu an ama DNA puanımız yetmiyor. Bir iki küçük değişiklik yaptım. Güçlendirdim azıcık daha bize. Şimdi Okkulut diyor. Gidelim şu okkulutlarla bir arkadaş olmayı deneyelim bakalım. Şurada hiç kart. Aa, hiç kartı olan yok mu ya üstünüzde? Sizle uğraşmasam mı ya? Ama siz güçlü bir şey olacağa benziyorsunuz. Dur bakayım. Şuradan toplayalım parçayı. Tepede de varmış bir tane. Gördüm. Şuradan bir şarkı söyleyelim bakalım ne olacak. Oo, parti topladı. Tara! Abo bunlar. Şarkı söylesenize. Dans. Kardeş bizde o da yok ki. Yok yok, siz takılın ya biz. Biz bir ara geliriz. Bir etrafı gezelim sonra geliriz. Alışverişte hep böyledir ya, böyle almayacak gibi olursunuz. Biz bir etrafı gezelim gelelim olur. Şurada şu civcivler var. Geçen sefer bunlarla anlaşamamıştık. Hatta öldürmeye falan çalışmıştık. Bu sefer ellemedim onları. Ellemeyeceğim, bakalım dursunlar. Hatta bir tane dost olmayı deneyelim. Belki şarkı markı söylerler. Poz veriyorsun. Bizde poz yok. Bizde bu var. Bunlarla da olmayacak bu iş. Ha, şarkı. Oho, adamlar söylüyor abi. Bir tane poz. Bizde poz yok. Şarkıdan ne güzel gidiyorduk şarkıdan ya. Yok kafası olmadı. Git yuvamızdan dedi. Biz şarkı özürlü dedi bize. Ne peki, gidelim hadi, saldırmayacağız. Bu sefer biraz böyle dostane başladık. Oo, şurada kanatlı bir şeyler var. Sizden kanka olur mu acaba ya? 32 canları var. Hemen hemen aynılar gibi bizle. Hatta alfasında 32 var. Dur. Şuna gidelim ilk. Kaçma kaçma. Sanki biz bunu avlamıştık ya geçen bölüm. Öyle bir şeyler hatırladım bir an ama.
Aslında hadi. Bunlarla da olmayacak bu iş. Biz gidelim azıcık uzak taraflardan parçalayacak birilerini bulalım biz. Böyle birazcık DNA kasalım. Sonra gelip kendimizi geliştiririz. Niye yürüyemiyoruz bu arada? Ha bak mesela şurada birileri var. 32 güçleri varmış. Bak mesela şu 25. Şu 32 bak. Şu 32 hemen yesek. Karnımız da acıkmış zaten. Şu an bite'ımız falan yüksek. Ben ağzı değiştirmiştim hatırlarsanız. Bite'ımız yüksek. Ondan sıkıntı yok. Şunu da yiyin hemen. Şunu şunu. Gençler yer misiniz şunu? Hah. Tamam. Vur vur vur. At, kafa at kafa. Şuradan şunu şunu şunu. Onu değil onu değil. Onu yersek bunu kart alma şeyimiz kaybolur. Bu arada o 4 byte veren ağız almışız. Ölecek zaten. Onu da yiyelim. Şunları da yiyip karnımızı falan dolduralım canımızı. Tamam, 104 şeyimiz oldu buradan. Alfa Dorki. Sanki demin bu Dorfi'leri bir yerden hatırlıyorum ben sanki. Gelin bakalım. Bunları da ye. Bunları da kaldıralım haritadan. Yani sonuçta haritadan kalktıklarında bize ileride düşman olma şansları da kalmaz. Şunu da yiyin. Özellikle şu yanlarında yıldız olanları yiyorum ki kart alalım diye bir yandan. Ha? Başka var mı? Yok. Şu önünüze geleni yiyin hadi. Çabuk lan ölecek şu hadi. Ha? Tamam. Şuradan yemek yiyin hemen. Doyurun karnınızı. Şuradan da parça alalım. Sen nereye gidiyorsun? Ha, onun canı full, o umurunda değil. O bizimki katır kutur hala yiyor ha. Ya şu suda garip bir hayvan yaşıyor ben. Bunu bilmiyorum nasıl keseceğiz ama. Burada garip heykeller falan var ya, oralara falan gitsek ne bileyim. Meteor yağmuru başlıyor ya galiba. Böyle bir müzikler falan bir coştu, bir şeyler oldu. Siz kaç tane kanat takmışsınız? Gel gel, meteorların altında birbirimize şarkı söyleyelim. Kardeş, niye beni tınlamıyorsun? Hah. Kafamıza meteor düşecek, öleceğiz gideceğiz burada ya. Neyse. Ne oldu, kimse gelmiyor mu? Ama bizde o yok, bizde o yok. Tam sizin de az ile. Ne oluyor lan? Kardeş bir saniye, bir saniye, bizim parti... <laughs> Ay Allah'ım. Arkadan gelmiş manyak bize saldırıyor orada.
Yalnız bu 50 puanı olmuş ya bunların. Bunlar güçlenmiş. Dur bakalım. Burada 197 puanımız olmuş. Biz gidip kendimizi yenilesek mi acaba? Şuradakileri de yiyeceğim ben ya. Şurada o sevimli kuşlar vardı büyük ihtimalle ama. Ya da şu grup. Aha aha. Alfa bilmem ne bak. Bak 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 bak. Çekirgelere bak. Millete saldırmaya gidiyorlar. Yürüyün. Dalın. Yiyin oğlum onları. Çok güzel. Şunu da yersiniz. Ye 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 ye. Bunlar sanıyorum ki kendi kabilelerinin son zımbırtıları. Burada beynimiz büyüdü. Tada! Güzel. Güzel. Şu ne sevimli, oradan bizi izliyor. Gözleri biraz garipmiş ama yine de sevimli sayılır. Şimdi 46 canımız oldu. Bence artık sizinle anlaşabiliriz ya gençler. Ne dersiniz? Hadi bir deneyelim şansımızı. Şunu toplayın. Hı, bir ayak daha çıktı. Bakalım şarkı söyleyecekler mi? Poz. Tamam. Biz de verebiliyoruz poz. Siz biraz daha iyi veriyorsunuz. Yo, aynıyız. Ha, güzel. İyi, bunlar da bizim gibi şey, pek şarkı markı bilmiyorlar herhalde. Öyle iyi anlaşacağız gibi bunlarla. Hadi bir tane daha. Hadi bir. Al sana ve yani. Aldık ne güzel insan gibi anlaşacaktık sizinle. Yalnız var ya, bunlar da iyi kemiriyor ha. Ama biz bunları her türlü yeneriz. Bir sen kaldın. Artık sen de kusura bakma. Ne oldu? Tükendi mi soyunuz? Bittiniz mi? Geri kalanları nerede? Aha! Aha, alfa doğdu. Gözümün önünde alfa doğdu. Bunu da ye. Oo, bunlar bir yere gidiyor ha. Ya saldıracaklar şuraya. Dur bakalım. Kabile savaşı mı çıktı acaba? Oo, kabile savaşı çıktı. 50. Dur bakın şimdi şöyle yapıyoruz. Onlar hazır orada savaşta. Biz de gidip onlara dalıyoruz. Böylece ne oluyor? İki taraf savaş içinde kalıyorlar ve derken acaba bizi parçalıyorlar mı? Acaba? Kesin alfalarını. Alfalarını kesin. Ha? Ha? Şuna şuna şuna. 10 can. 6 can. Fatih kaçar. Fatih kaçar ufaktan. Bizimkiler onları yiye dursun. Parçala dursunlar. Şuna şuna şuna. Kemir kemir kemir. O resmen taktik yaptık, yedik onları ha. Ne oldu artık kanka olabiliyor muyuz? Ben canımı doldurayım da.
Oo, çok güzel, çok güzel. Böylece bu kabileden de kurtulduk mu? Ne oldu? Ama sanki bir kısmı daha vardı bunların ya. Dur bakalım. Ne oldu? Niye dolmadı? Yemek bitti. Oo, bayağı yaralandık. Alpha Smash Burger. Allah'ım, adam burger. Hamburger. Hamburger böceği. Hamburger böceği. Ben onu yerim. Ben onu yerim. Ben seni yerim. Gel bakalım. Oo, vazgeçtim. Geri vites yapıyoruz şu an. <laughs> Şuradan. Şunu alıyoruz. Sanki bunun için gelmişiz gibi. Yani bu yerdeki zımbırtı için buraya gelmişiz de sanki alacağımızı almışız, dönüyormuşuzcasına geri dönüyoruz. Benim yuvam neredeydi ya? Bunlar da sevimli bir şey ha. Benim yuvam da şuralarda bir yerdedir o zaman. O millet uçarak daha hızlı gider. Biz daha yavaşlıyoruz nasıl oluyorsa. Yuva? Gençler? Ha, bir tane geldi. Öbürlerini yediler mi ya etraftakiler? Ne oldu? Ana, inşallah öyle bir şey olmamıştır. Neyse, dur bakalım. Şimdicik. Charm. Ha, şu daha büyük kanatları koyalım. 150. Ha, şöyle. Tamamdır. Hatta azıcık da büyütelim. Şöyle iyice sonuna kadar büyütebiliyoruz mu? Ha, tamam. Şöyle azıcık da şunu açalım. Ha, tamamdır. Zapur zupur vallahi çırpa çırpa gideriz her türlü onlarla. Şimdi silahlara gelirsek Speed 4. Speed o bu can da veriyor. Ama 150 puansın. Sen artık bir cacığa yaradığın yok. Seni çıkart. Cacığa yaramıyor. Bunu onun yerine takabiliriz veyahut Dans 4. Oo bak. Burada var mı? Dans dans. Dans dans. 25 puan yok. Sen yoksun. O zaman şunu takabiliriz. Hem daha dostane olabiliriz. Hem speedimiz artar. Başka dans yüksek olan var mı? Galiba yok. Aynen yok başka. Tamam, bunu buraya takıyoruz. Maşallah yani öyle bir ayağımız oldu. Tam gargoyle gibi olduk ha. Kapıp kaçarız artık milleti. Şimdi poza gerek yok. Elde pozmos falan yapabiliyoruz da. Zaten şu an dansımız 4. Şarkı için yapabileceğimiz bir şey var mı? White 4. Şuradan bakacak olsak. Oo, sen ne güzel bir şeysin. Hii, Huu, 250 diyor. Bu kaç? 75. Onu satsak şunu alabiliriz. Tam bir kademe yükseltiriz kendimizi. Bu arada şunları bence artık bir kısmını satabiliriz ya. Allah'ım eş... Dur. Options. Burada save yapamıyoruz. Bunlar fazladan puan tutuyor, artık bir faydası yok onların. Başka faydası olmayan bir şey üstümüzde şu an için yok. Şunlar can veriyorlar bize ekstradan değil mi? 46 çıkarınca aynen bayağı azalıyor. Onları biz geri takalım. Nereden çıkarttık onu? Şuradan. Dead Spike. Başka öyle hem HP hem şey yapan bir şey var mı? Sen varsın gibi aslında. 44 artı speed. Tamam. Tamam. Böyle yapalım. Aa, şu büyük ağzı istiyorum ben. Bu 3 HP o kadar sıkıntı değil. Ama dur bakalım. Bunu bir yapayım. Ben bir şey deneyeceğim. Buraları sardırabilirim. Tam emin değilim şu an ama oyunu bir kaydetmem lazım ilk önce. Bir şey deneyeceğim de bu ağzı görünce aklıma ilginç bir şey geldi benim. Şuradan tekrar bir çiftleşmeye gir. Aa, yeni yuvamız orada mı artık? Dur, o zaman kim pekte değil? Hanginiz dışarıdasınız sen? Gel bakalım, hemen bir peke giriyoruz seninle. Tamamdır artık. Ne harika ötesi dans ediyorsak anında şey yaptık. Kardeş gel seninle de bir dans yapalım be. Gitmeden hadi bir dansımız olsun. Tam hatalı şey yaptığımız halde ondan iyisine gidiyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yok yok kafa. Oğlum bak. Ha tamam. Ha tamam. Ha şöyle ya. Senin kabilen nerede? Giderek niye olay çıkartalım değil mi? Size olay çıkartacağım ama ben. Yürüyün. Şunları yiyoruz hemen.
Saldırın. Saldırın. Parçalayın onları. Kötü şeyler yapın onlara. Vur. Şuna şarj. Vur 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 vur. Zehir mehir falan atıyoruz kafalarına gözlerine. Şurada kartlı olanınız yok mu ya sizin hiç? Aha kartlı. Oo, uçan şarj. Ne oldu? Oradan atar gider yapıyordunuz demin. Yiyin bakayım evlatlarım, yiyin. Bak bak bak. Aa, ne yaptık? Ha? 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 Tamam. Bak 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 bak. Şurada da var, şurada da. Sen hayırdır onun dostu musun? Ha, bunlar birbiriyle dost. Bunlar birbirleriyle dost olduğu için biz onlara saldırınca bunlar da bize saldırıyorlar. Gel gel gel. Biz hepsini yeriz ya bunların. Ya da yemez miyiz? Bence yemeyiz. Galiba yemeyeceğiz. Gençler kaçıyoruz gençler. Gençler gelin yemek yiyelim azıcık. Kendimize gelelim. Gelin buraya gel. Allah, birini kaybettik. Bir kişi iptal bizden. Neyse. Şunları toplayalım. Zaten biz bunları yok etmeye gelmiştik buraya. Şu parçaları falan hepsini alalım. Buradan gitmeden. Sonra da gideriz. El pek bir sevmiyorum pek elleri. Şunu da al. Ufak bak şurada büyük parça var ama bundan güzel bir şey çıkar şundan. Bayağı büyükçe bir şey. Ne çıktı acaba? Poz 3 Graspers. Garip bir şey gene. Neyse hadi biz yeni evimize gidelim bence artık ya. Gençler siz de mi siz? Ulan niye hepiniz atarlı giderlisiniz ya? Ana alt üstü şuradan bir tane kabile yedik. Hepsi bize düşman oldu ha şunların. Hani bizim arkadaşlarımız nerede? Bizim kankalarımız? Biz o kadar boşuna mı şey yaptık? Adam topladık, biriktirdik. Gel gel ye de canın dostsun. Şu oradan garip garip geziyorlar. Neyse. Ben gideyim şuradan yeni formuma şuradan yükselebilirsem. Nasıl kanadım varsa hala. Oo. Oo, kocaman. Şunları da alırız. Giyin bakalım bunları. Şu gezegen gibi şey bu arada hala arkada yükseliyor, iniyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Gel bakalım. Tamamdır. Bunları da sildik haritadan. Aha, uzay gemisi. Oha, birileri sonraki çağa geçmiş. Birileri bizden erken evrimleşmiş. Dur dur, size sataşmayacağız, durun. Dostuz biz.
Bak bak beni inceleme oğlum. Çok kötü şeyler olur bak. Hardshell Dinur. Oğlum 2 çağ sonra yanınızdayım. Bak ona göre iyi geçinin benimle. Şimdi beni ışınlayıp gidiyorlarmış. Abo ne kötü olur. Uuu kocaman şey. Kemik. Ama artık burası bizim yeni evimiz. O kısımları biliyoruz zaten. Hemen şuradan bir kaydedelim oyunu da. Ne olur ne olmaz. Gel bakalım şimdi. Kimle çiftleşiyoruz? Nereye gidiyorsunuz? Gençler? Şu parçayı da alayım ben o esnada. Aa, kimse çiftleşmek istemiyor ya benimle. Niye? Ha sen. Gel gel gel. Oğlum gel gel. Ha gel. Ne oluyor be? Çiftleşemiyoruz resmen. Uzay aracı var değil mi? Utandınız oğlum, bir şey yok. Onlar geçti bu aşamaları. Artık onları makinalarla üretiyorlar. Heh heh heh. Tamam, şuna gidelim hemen. Oh be, sonunda abo ne zor şey yaptık ha, ikna ettik. Oo neler, abo neler gelmiş. Burada var mı bir şeyler? Siz nasıl elsiniz ya? Dur dur, biz ilk önce şu ağzı alacağız. Sen bir çıkar. Oo. Abo ağza bak mübarek, dinozor gibi, dinozor ağzı gibi. Şuradan dur bakalım başka neler gelmiş. Gözlerde hiçbir şey yok zaten. Gözler hala aynı.
I am fire. I am death.
Merhaba, ben ejderhayım. Evet arkadaşlar, az önce eğer kesmemişsem buraları bilin ki az önce bir ejderha denemesi gördünüz. Tabi bu spor tarihi boyunca görebileceğiniz en berbat ejderha olduğu için geri aldık haliyle. O yüzden böyle idare edin diyorum. Şurayı da küçültelim iyice. Ah, tamam. Şimdi en son ne yapmıştık? 207 zımbırtımız kalmıştı bizim. Şu ağzı şöyle bir ayarlayalım. Ayaklarımızı değiştirmiştik. Şuradan sen değil de seni çıkarıp öbürlerini takmıştık diye hatırlıyorum.
Bir de bir de bir de kanatlarımız büyük. O zımbırtılarımız tamam. Tamamdır. Şunu çıkart. Şu ayaklarımızı da taktık mı? Azıcık küçültelim yalnız onları. Heh. Tamam. Son 107 paramız kaldı. O son 107 paraya da strike'ımız falan zaten full bizim. Böyle bize HP falan sağlayabilecek bir şey var mı? HP verecek. Şarj artı can. Şöyle taksam bakalım. Yok, can artmıyor. HP'miz artmadığı için bunu geri çıkaracağız. Asıl amacımız bizim HP. O zaman onu da şuradan şöyle sağlıyoruz. Tamam mı? Şunu şöyle takarak şöyle omzuna koyalım. Şöyle dirsek mirsek falan atarsa oradan bir şeyler olur. Şunu da azıcık şöyle kafaya doğru kaldıralım. Tamam, 46'da canımız oldu. Gayet güzel oldu. Strike'ımız, bite'ımız, uçmamız falan her şeyimiz açık. Ha, kanatları geliştirdik değil mi? Bir saniye. Bu değil mi? Aynen bu. Tamam. Tamamdır. Tamam. Fikimon'umuz hazır. Evet arkadaşlar, yeni halimiz artık bu. Uçabiliyoruz. Atağımız falan çok güzel. Bunun yanında canımız falan da güzel yükseldi. Yani şu an aslında gayet iyi bir durumdayız. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük artık burada sonlandırıyorum. Dans özelliklerimiz falan da bayağı gelişti. Yani şu an hem dost edinebiliyoruz hem de düşman geldiğinde parçalayabiliyoruz. Sanıyorum ki hoşunuza gidecektir bu dizayn. Zaten bazılarınız kanadı istiyordu. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde artık çağ atlayacağız. Bardan görebileceğiniz üzere. O yüzden sonraki bölüme kadar hepinize hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma arkadaşlarınıza önererek büyümeme katkıda bulunabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.